59. Cumhurbaşkanlığı bisiklet turu tamamlandı. 153 sporcu birincilik için bir haftadır pedal çeviriyordu. İstanbul'daki hava muhalefeti nedeniyle dünkü sonuçların baz alındığı turun şampiyonu Frank den Broek oldu. Broek bu birincilikle Turkuaz Mayo'nun ebedi sahibi unvanına da kavuştu.
İşte bu büyük kupa, büyük kazanan Frank Van den Broek'un ellerinde kalkıyor.
Günlerce pedal çevirdiler, 1188 kilometre yol kat ettiler. 153 sporcunun katıldığı 59. Cumhurbaşkanlığı bisiklet turu tamamlandı.
İstanbul'da tabii yağmur bizi yakaladı. Ama güzel bir İstanbul, yağmurlu bir İstanbul gününde güzel bir organizasyon oldu. Kazasız, hiçbir kaza olmadan.
59. Cumhurbaşkanlığı bisiklet turu geçtiğimiz pazar günü Antalya'dan start almıştı. Bir haftada 1188 kilometre yol kat eden bisikletçilerin finali için İstanbul'daydık. Sporcuların mücadelesine destek olmak için Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak da yanlarındaydı.
Yine baktığınız zaman İstanbul'da spor için, turizm için çok önemli bir destinasyon. Bu Cumhurbaşkanlığı turu iki kıta arasında gerçekleştirilen bir organizasyon. Bunun önüne de önemli.
Turun 105,4 kilometrelik İstanbul etabı yağmurun parkuru kayganlaştırması nedeniyle yapılamadı. Bisikletçiler yarış dışı olarak İstanbul'da tur atıp etabı tamamladı. 153 sporcunun tek hedefi de turkuaz mayonun sahibi olmaktı. Ancak o mutluluğu sadece Frank Van den Broek yaşadı. Broek, turkuaz mayonun ebedi sahibi unvanına kavuştu.
Profesör bizim turkuaz mayomuzu giyiyor. Öncelikle mayosu, ardından kupası ve genel klasman liderimizin alacağı 800 bin mil Türk Hava Yolları'ndan da kendisine aktaracağız.
İkinciliği Terengganu takımından Kudüs Mervani, üçüncülüğü de Poti Kometa takımından Paul Double kazandı. İstanbul finalinin para ödülü de bir hayır kurumuna bağışlanacak.